Evet. Merhabalar, günaydınlar. Ee, saat sabahın dokuzu. Ee, çay demleyecektim. Kalktım, yeni uyandım. Bakın zaten yüzüm gözüm ne biçim. Resident Evil oldum. Ondan sonra e, bana bir tane arkadaşım sevgili Sibel, e, Sibel arkadaşım Beylikdüzü'nden, Haskacı kendisi Sibel. E, bana çaydanlık takımı gönderdi. Yanında bardağı da var. Ve bir de e, neydi? Ha, rondo. Rondo gönderdi. Bayram hediyesi gönderdi değil, getirdi. Buraya getirdi. Oturduk. Muhabbet ettik. E, bu arada e, benim çaydanlığım da çok kötü değildi yani. Eski çaydanlığımı göstereyim bir dakika. Eski çaydanlığım. Ay burada. Yani kötü değildi çok. Burada işte. Biraz yanmış. Altı böyle. Güzeldi yani. Bu da güzeldi. İçi de böyle <laughs> kireç. Bunu da atmadım. Yine kıyamadım. Bunda da yumurta kaynatıyorum. Atamadım yani. Ama şeyi attım. Üst demliğini attım. Şimdi önce gelen çaydanlığımı göstereyim size. Çaydanlık takımını. Bakın. Şey bu neydi? Ee, granit midir nedir ondan herhalde. Bunda şimdi çay demleyeceğim. Şahane bir çay. Nasıl demlenir onu göstereceğim size. Yani Türkiye'de, dünyada bir ilk yapıyorum. Çay nasıl demlenir videosunu göstereceğim. Şimdi çay e, yaparken ay, e, öncelikle suyunun çok güzel <laughs> çok güzel bir su olması lazım. Gerçekten bak. Çok iyi bir sudan yapmanız lazım çayı. O yüzden e, iyi su nasıl? Şimdi göstereceğim size çayımıza. Ay dur. Allah'ım. Ta, tek başına işte böyle videolar çekmek o kadar zor ki. Bakın görünüyor mu? Ha. İyi bir su. İyi bir su da nerede olur? İstanbul'un şahane çeşmesinden akan su iyi sudur. En iyi su İstanbul'un çeşme suyudur. Pışarlı. Dur ha. Tamam. Ee, suyunu şeye kadar doldurdum. O deliği var ya, altta deliği var. Oraya kadar doldurdum. Şimdi ocağıma alıyorum. Şöyle. Ay dur, yanlış yere açtım. Ha, buraya. Tamam. Yandı. Şimdi bu kaynasın. Ee, bu kaynarken bunu da üstüne koyalım şöyle. Bu beklesin, orada kaynasın o. Ee, ondan sonra kaynayınca neler yapacağınızı tek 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 hepinize anlatacağım. Bu da yamuk mu durdu? Ne oldu böyle? Neyse, o su orada kaynamaya kalsın. Bıraktık, kaynamaya bıraktık. Şimdi demliğimiz. Demliğimizi aldık. İçine herhangi bir çay. Hiç fark etmez. Çayı güzel demlerseniz e, çayın markası hiç önemli değil. Gerçekten değil. Şöyle e, çayı dolduruyoruz. Yani iki İki buçuk. Mesela bir demlik yapacaksak iki, ay çok mu geldi? Heh. İki buçuk çay bardağı yeterlidir. Ondan sonra bunu kapatıyoruz. Sonra bunu dolaba koyuyoruz. Sonra dolabı kapatıyoruz. Tak diye kapatıyoruz. Sonra bunun içinde ne var? Bakın. Çay tozu var. Bu çay. Şimdi bu çayı bakın ne yapacağım. Gösteriyorum size. Çeşmem görünüyor mu? Yine görünmüyor. Allah. Heh. Bu çeşmenin altına bu çayı şey yapıyoruz. Üstüne su dolduruyoruz. Bak soğuk su doldurdum. Şimdi bunu bir kaşıkla şöyle karıştırıyoruz. Bu çayı yıkıyoruz yani resmen. Çitiliyoruz, yıkıyoruz. Ha. Bu çayı böylece yıkıyoruz. Ha. Döndür kızım. Bakın köpüklendi. Şimdi bunu yıkadım ben. Ondan sonra bunu böyle döküyoruz lavaboya. Ee, bu çaylar içinden çıkıyor döktüğüm. Aa, bütün çaylar gitti ayol. Eyvah çay. <laughs> Yok gitmedi. Yani toz e, ufak çaylar dökülüyor. Çayların kendileri gitmiyor bence. Öyle düşünüyorum yani. Ha. Dökelim. O bütün su dışarı çıkana kadar böyle ara sıra döndürüp böyle döndürüyorsunuz. Ha, bakın suyun rengine bakın, şey gibi. Kürdan pişer gibi. Hmm, evet. Ay ne biçim çaylar geldi. Bakın tozlu tozlu. Bu çaylar tozlu hayatım. O yüzden çayın rengi tam kan kırmızı olmuyor bu tozlar yüzünden. Bakın hiç su kalmasın. İyice dökün böyle. Dök kızım, dök kızım, dök kızım. Ha. Evet döktük. Şimdi bunun içinde su kalmadı. Pelte pelte böyle şey kaldı, çay kaldı. Şimdi bunu kapa, bakın. Görünüyor mu bilmiyorum. Ha. Karanlık görünmüyor herhalde. Ha. Şimdi kapağımızı kapatıyoruz. Tekrar kaynamakta olan suyumuzun üstüne koyduk. Şimdi e, ben şey almak istiyorum. E, bende yok şu an. Benim bakkalı arayacağım. Allah Allah belanı vermesin. Ay ay bu ahtapot var ya beni deli edecek en sonunda ya. Ya bu telefonu koymak için aldığım ahtapot hiçbir ha- yani yarıyor da bir, bir, bir sağa dönüyor bir sola, neyse bakkalımı arayayım. O şeylerden e, içine sokuyorsun ya, o bilir şimdi, dur. Ay siz de duyun bakkalımın sesini. Hmm, ojelerim de nasıl bak gitmiş mi? Aa ojeme bak. Kelev ojesi işte bu. Bu kelev ojesi oluyor. Rasim. Canım e, sende şey var mı, bu çaydanlığa sokuyorsun ya.
Nereye sokuyorsun?
Çaydanlığa hani sokuyorsun, çay güzel çıkıyor içinden. E, neydi o?
Başka yere sokmuyorsun.
<laughs> Başka bak bak demliğe sokuyorduk yani böyle dediğine.
O kez biliyorum mantığını yapıyorum. Nereye sokuyorsun diye.
Ha.
Allah ekber yani.
Neydi onun adı?
Ya çaydanlığın içine bir süzgeç işte.
Süzgeç telli değil mi o?
Yani yuvarlak.
Telli.
Ha ondan e, bir tane ne bir tane versene, ne kadar o?
İğne, iğne gibi aldı. İtiyorsun içine.
Ha ne kadar yavrum?
Sana bir buçuk lira.
Bir buçuk lira mı? Nasıl olur?
Evet, kırk sekize.
Ha iyi, hadi getir yavrum. Hadi canım. Allah'ın cezası. Sapık. Dur şimdi onu ben alayım da. İşte beklenen an geldi. Çay suyumuz fokur fokur kaynıyor. Fokur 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 ella. Kütür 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 ella. Ama çok sinirli kaynıyor. Çok sinirli bir çaydanlık bu. Şimdi e, ne yapıyoruz? Bunu bu şekilde sakın bu demliğin içindeki çayın üstüne dökmeyin. Böyle kaynarken fokur fokur. Bunu alıyoruz. Şu tarafa koyuyoruz. Bunun altında kısıyoruz. Şöyle kıstık. Ha. Ondan sonra bu çay burada şöyle bir dakika falan beklesin bu su. Onun o kaynarlığı gitsin. Eğer onu o şekilde dökseydiniz çaylarınızı yakmış olurdunuz ve çayınız çok acı olurdu. Acı çay içtiniz mi? O acı çay o yüzden öyle oluyor içtiyseniz. Yani çayınızı yakıyorsunuz. Bu bir dakika beklesin. Ondan sonra e, üstüne yavaş yavaş aheste aheste ve çok yüksekten, yüksekten dökeceğiz. E, böyle lop diye üstüne dökmeyin, tamam mı? Şuradan ben sipsi alıyorum çaktırmadan. Şimdi bir dakika geçene kadar bekleyeceğim böyle. Hı. Bir dakika geçmiş midir? Yani elli saniye falan olmuştur. O fokur fokur kaynamayacak. O şekilde şimdi mesela dökelim. Bakın yavaş yavaş şöyle üstten yukarıdan. Yani neden yukarıdan döküyorum? Bu suyun e, su oksijen alıyor o yüzden yukarıdan döktüğünüz zaman. Şöyle yavaş yavaş. Şöyle gezdirmeyin. O sadece sabit bir yere dökün şöyle çayımızı. Ha, şöyle ağzına kadar doldurun. Çok da güzel olacak. Evet. Şimdi bu böyle. Bunun ağzını kapatalım. Beklesin orada. Şimdi e, ben şeye yine su alıyorum. Buna yine su aldım. Şahane İstanbul'umuzun şahane çeşme suyundan aldık. Bunun altı kısıktı ya. Böyle altı kısık şekilde. Bunu da üstüne koyuyoruz. Bunu da biliyorsunuz artık. Üstüne koymayı da biliyorsunuzdur. Heh. Altı kapandı mı acaba bunun? Yok, yanıyor. Heh. Böyle kısık şekilde demlenmeye bırakıyoruz. iki üç saatte demlenir. Değil tabii ki de, şaka yapıyorum. on dakika on beş dakika beklersiniz. Bu çay çökecek zaten, şu çay. Bir de şöyle bir tüyo vereyim size. Eğer erken çökmesini istiyorsanız çayınızın, şöyle bir tane küp şeker üstüne attık mı? O zaman daha erken çökecektir çayınız. Ama siz yine on on beş dakika bekleyin. O zaman çayın lezzetini alırsınız. Emin olun ki var ya, tavşan kanı olacak. İnşallah rezil olmam. Hadi bakalım. Şimdi o çayı demlemeyi bıraktım. Ee, şimdi oje, ojelerime sinir oldum çünkü orada kendim gördüm. Kamerada fark ettim yani çok çıkmış ojelerim.
Onları sileyim dedim. Bir de bir şey anlatacağım size. Geçenlerde bir yere gittim. Ee, bir işti yani, iş olarak. Şöyle bir iş. Bir çekim gibi bir şey. Her neyse, bunu söylemem yasak. Ee, orada da e, çekimde olan başka insanlar da var. Yani heteroseksüel insanlar. Hetero insanlar var. Aa, güzel çıkarıyor bu ayol. Vallahi bu güzelmiş bak. Ha. Ondan sonra e, bir tane kadın e, çocukla iki tane çocuğunu öyle filmlerde, dizilerde oynatıyor kadın. Ondan sonra e, kadınla muhabbet ettik filan. E, oğlu oynuyor. beş altı altı yaşlarında, yedi yaşlarında bir tane de kızı var ama e, egzorsist gibi yani. Çok şımarık bir kız. Yani nasıl yetiştirmiş bilmiyorum. Neyse ben de orada e, karavan var. Karavanda kadın tuvaleti, erkek tuvaleti var. Ben de ne yapayım? Çişim geldi, pışarım geldi. Gittim kadın tuvaletine girdim doğal olarak. Gacı olduğum için. E, has gacı olduğum için oraya girdim yani. Laçoların tuvaletine mi gireceğim bu halde? Neyse. O zaman lubuya tuvaleti yapsalarmış. E, girdim. E, püşarımı alıktım. Ondan sonra çıktım. Elimi filan yıkıyordum. O dezenfektan filan var orada. Onları yapıyordum. Sonra o kadınla hani kızı, kız girdi içeri. Diyor. O kız böyle yaptı beni gördü, küçük kız. Aa dedi, bu da mı burada dedi. Benim için. Ben de aa bana mı diyor bu dedim ben de annesine. Aa dedi, o dedi herkese öyle dedi, böyle şey yapıyor dedi. Herkese öyle laf söylüyor dedi kızı için. E işte sen öğretmişsindir ona dedim ben de annesine. Hadi orada madeleşecektim de hadi neyse boş ver dedim yine de. Ee, ama yani çocuklarınıza biraz e, şey yapın hayatım. E, bazı şeyleri güzel öğretin çocuklarınıza. Şu şöyledir, bu böyledir, insanlara böyle davranılmaz deyin yani. Nedir bu? Aa, bu da mı burada diyor. Nerede olacaktı? Acaba çocuğa lubunyalı mı söyledi bu lubunya diye benim için? Bu gacı değil de dedi. Şu, annesi acaba benim için lubunya mı dedi çocuğa? Aklıma öyle şeyler geldi. Sonra dedim Okşan boş ver dedim. Sakin ol güzel kızım dedim. Prenses Okşan'ı dedim. Sakin ol annem dedim. Sonra sakin oldum. Gacıya böyle hmm, şey gibi bakarak çıktım. Böyle e, hamam böceği gibi baktım o gacıya yani. Böyle o kadar nalet baktım ki yani. E, gacı da anladı tabii. Sonra çıkıverdim oradan. Olay yerinden uzaklaşıverdim hayatım. Ama gücüme gitti yani. Ufacık çocuk. Bu da mı burada diyor bana.
Demek ki sen ona öyle öğrettin ki öyle şeyleri şey yaptın. Ee, aa biz çocukken biz öyle bir şey yapsak ağzının üstüne bir tane çakarlardı. Bir, e, bir o çarpardı, bir de duvar çarpardı. Tövbe, bir daha hayatta öyle bir şey yapamazdık. E tabi çocuklarınızı dövün edin demiyorum ama biraz gerçekten lütfen e, ter- terbiyeli büyütün yani. Böyle olmaz. Neyse hayatım, şimdi ben e, çayıma bakarım. Daha on dakika on beş dakika geçmedi. Neyse tamam, ha devam edeceğiz. Evet, on on beş dakika zaman geçti. Şimdi açalım bakalım. İşte bakın çayımız nasıl çökmüş. Etrafı siyah siyah olmuş ya. O çöktü demek, böyle şu kenarları siyah siyah olmuş, çökmüş. Nemini almış. Şimdi oradan en kısık yere alıyorum. En kısık yere aldım. Çayımız burada. Ne olacak? Burayı da kapatalım yani. Heh, fatura çok gelmesin. Şimdi çayımı dolduracağım. Şahane bir şekilde içeceğim. Şimdi bardağım burada, sevgili Sibel'ciğimin e, bana e, söyledim ya. Sibel Hanım Beylikdüzü'nden benim arkadaşım kendisi. O bana e, hem bu bardak takımını getirdi altılı. Ama çay kaşığı almamış. Kendi çay kaşığım. E, benim şekerliğim vardı. Çok güzeldi. Olağanüstü bir şekerliğim vardı. Camdan Zeynep diye bir arkadaşım hediye etmişti onu bana. Yıllardır bende dururdu. Bir tane lubunya geldi eve. Ay şekerlerin ne kadar güzel, ne kadar güzel dedi. on kere, yirmi kere şekerlerin güzel dedi. Bir gün kapağı kırıldı. Ertesi gün de kendi komple kırıldı. Yani e, gerçekten çok üzüldüm yani. O şekerliği çok seviyordum ben. Meşhur ahtapot da bu işte arkadaşlar. Bunun üstüne koyuyorum telefonu. Ama işte yamuk duruyor, sağa sola duruyor, bir tuhaf duruyor. Şimdi çayımızı aldık. Yani demliğimizi aldık. Şöyle çayımızı koyuyoruz. Zaten bakkaldan süzgeçte almıştık ya. Bakın. Şöyle yavaş yavaş çayımızı yavaş yavaş şöyle döküyoruz. Yavaş yavaş. Bakın. Ben çok demli sevmem. Şöyle orta karar. Orta kararda. Ay yere döktün, Allah cezanı vermesin okşağına. Mahvettin her şeyi. Neyse suyunu koyalım. Evet, çayımızın suyunu koyuyoruz. Şöyle yavaş yavaş. Ağzına kadar koymayın. Şöyle dudak payı bırakıyoruz. Bakın. İşte çayımız. İçinde şey de yok. O süzgeç sayesinde o dem-, demli şeyler var ya. Onlardan da yok. Ben bir şeker atıyorum çayıma. Şöyle bir şeker attım. Şimdi bunu içeri götürüp içeride şahane bir şekilde içeceğim. Şurayı da bir sileyim, o yan taraf kısmet gerçi. Şöyle yapayım da e, maydanozuma süreyim. Kür maydanozumuzun altındaki e, gerçek maydanozuma sürüyorum. Kısmet, bereket, koliler gelir belki. Şimdi bunu içeri götüreceğim. İçeride şahane bir şekilde hüpleteceğim. Yanında e, sipsi güzel gider ama zararlı biliyorsunuz. E, bunun yanında hiçbir şey yemeyin. Çayı sade öyle için en güzeli. Çayın tadını alın hayatım.
Şöyle kapatayım. Aa, yine kapatamadım. Evet, şahane çayım hazır. Saat kaç şu an? Saat e, dokuz buçuk on filan. Bakın. Çayım çok güzel oldu. Yemin ederim çok güzel oldu. Bunu karıştırıyoruz böyle. Hmm. Birkaç tane de kaçmış o de, ufak demli şey, şeyler yok mu? Çayın tozları var ya. Onlar kaçmış. Çayımızı karıştırdık. Kaşığımızı koyduk oraya kenarıya. Şimdi tadına bakacağız yani. Bakayım. Hmm. Yemin ediyorum çok güzel. Böyle ne böyle acı çay olur ya böyle. Çayı sade seviyorum. Karanfil de atabilirsiniz. O demliğin içine mesela demledikten sonra bir, bir iki tane karanfil de atabilirsiniz ama ben sevmiyorum. Çayı çay gibi sevenlerdenim. Böyle bergamotlu bergamotlu. Zaten biliyorsunuz öbür videolarımdan. Nefret ediyorum yani. Oh ay, çay buradan geçiyor buraya akıyor böyle sıcak sıcak. O çayın bakın. O kokusu, o tadı, o dilime damağıma vuruyor böyle kokusu, tadı, yemin ediyorum ya. Oh! O kısık ateşte duruyor şimdi, bunun ardından tek tek böyle bir sürü kaç bardak içeceğim akşama kadar. Allah bilir, koli aralarında e, ısıtıyorum, içiyorum yani, güzel oluyor. Duyan da bir ton koli yapıyor zannedecek. Neyse canlarım, bugün de şöyle bir çay videosu yapayım dedim. İçimden geldi. Kalkınca çay demleyecektim. Hem o arkadaşımın gönderdiği, getirdiği çaydanlığı göstereyim dedim. Hem teşekkür edeyim ona dedim. Sağ olsun, var olsun. E, herkesi öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Çayları içmeye de e, kalkın siz de demleyin yani bir çay. Kesin var ya canınız çekti. Kesin kalkıp çay demleyeceksiniz. Hadi bakalım, afiyet olsun size de.